Evet kıymetli Müslümanlar, kısa bir tekrarını yapacağız hep beraber. Siz de tekrarlayın inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hafta içi her gün saat 10.30'da öğreniyoruz diyorduk. Nasıl öğreniyoruz? Elif, B, T, S demiyoruz. Geçtik onları. Artık üstün geldi. Bakın Elif'in üstüne üstün gelirse ne olur? E. E diye okunur. E, B, T, S, C, H. Ne diyorduk? Bakın H boğazdan gelecek. Sert. H, H, H. Bu da D. V. Peltek. Dilin ucunu ısırıyor. V. Az bir şey. V. Ra. Bu da Ra diye okunuyor. Z. Keskin Z. Zeytinin Z'si mesela. S. S. Ş. Ş. Sa. Evet. Kalın sa. Mesela salata aklınıza gelsin. Sa. Da. Da. Da diye okunuyor. E. B. T. F. C. Peltek. F. Dilin ucunu dişine bastırıyorsun. Ön dişlere. F. F. Peltek. C. C. H. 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 Boğazdan gelecek. Karnından değil, içinden değil. H. H. H sert. H. H. D. D. V. Peltek V. Ra. Ra. Z. Z. S. S. Ş. Ş. Sa. Sa. Da. Da. Evet. Ben kapatıyorum ama siz videoyu tekrar tekrar sürekli bunu ezberleyene kadar okuyun. Hatta yazabilirseniz yazın. Esselamu Aleyküm.